Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir şeyler fırlatmayı seven insanlar için part ikiyi çekiyoruz. Malzemelerimiz bir makas, bu çubuklar, paket lastikleri ve bir bant. Evet, bütün malzemelerimiz sadece bu kadar ve inanılmaz kuvvetli bir şey yapacağız. Yaptığımız adın şeyi crossbow, bir diğer adıyla Tatar yayı ve gerçekten çok kuvvetli olacak. Evet arkadaşlar, öncelikle çubuklarımızı kestik. Ben ölçüleri kafama göre aldım. Bu e, yay çubuğumuzun tam ortasından işaretliyoruz. Bu önemli çünkü hizalarken işimize yarayacak. Bir miktar bant kestik. Ve paket lastiğimizi de ortasından kestikten sonra boyunu ne çok gergin ne de gevşek olacak şekilde bu yay çubuğuna göre ayarladık. Ve şimdi yayımızın zeminini kesiyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, çubuklarımızı uygun boyda kestik. Bant yardımıyla birbirine tuttuk ve zemini oluşturduk. Burada da yayımızı paket lastikleri ilk önce bantla tutturarak sonra e, paket lastikleriyle lastiği çubuğa sabitledik. Bu kısım önemli. Şu şekilde sarıyoruz. Şimdi bunları yine bant yardımıyla birbirine birleştireceğiz.
Kayıt.
Evet arkadaşlar, şimdi bu tam ortasından yay çubuğunu gövdeye şu şekilde bantlayarak sabitledik. Evet arkadaşlar, birleştirmemizi yaptık. Ve bu şekilde crossbow'umuz hazır. Okumuzun yaya yerleştirme kısmına biraz bant sardık ve gedik yaptık rahat koyalım diye ve banttan güzel bir kanatçık yaptık. Ben şimdi bunu hızlı hızlı yaptım. Ölçüleri kafama göre aldım. Siz daha büyük ölçekli ve daha kuvvetli yapabilirsiniz. Gerçekten kuvvetli bir yay oluyor. Atışlara geçiyoruz. İlk atış bardaklar. Evet, bardakları vurduk. İkinci atışımızda. Ve şimdi poşete atıyoruz. Dediğim gibi bu yay kuvvetli bir yaydır boyutuna göre. Siz boyutunu biraz büyütürsünüz, çubukları daha büyük boyutta yaparsanız çok daha kuvvetli olacaktır. Ve evet, güzelce saplandı. Bir atış daha yapıyoruz. Evet, e, boyutu büyüterek daha kuvvetli de olabilir. Şöyle bir atış daha yapalım. Evet, deldi geçti galiba. Bakıyoruz. Ee, içinde kalmış. Şu şekilde. Evet.